Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ee, ne diyeyim? Bugün sizlere Technic Launcher nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. E, Technic Launcher bir sürü bir modla ilgili bir şey. Şimdi bu e, şöyle bir şey. Ne diyeyim? Bir dakika arkadaşlar. E, yeni klasördeki şunu indireceğiz arkadaşlar. Bunun aynısı galiba öyle. Galiba bakayım bir. Eee Buydur, budur galiba. Ee, mesela bir şey yazdığınızda mesela Yetot benim adım. Ha evet bu. Şimdi bunu nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim size. Buraya arkadaşlar ee, teknik teknik ee, buraya teknik nokta al al nokta rar diye diyeceksiniz arkadaşlar. İndir teknik rar dosya ko. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bekleyin bir iki üç falan filan var. Dosyayı indir diyorsunuz bakın. Dosyayı indir. Dosyayı indire bastıktan sonra size bir sayfa açılacak. Sonra geri kapatın. Evet, benimki indirildi zaten. İptal ediyorum. Sonra dosya, sonra bunun onun içinde e, bunun ikisi vardır. E, ben yeni klasör yaptım. Bunun içine attım. Siz de öyle yapın. Sonra teknik diyorsunuz. Mesela Yogbox, mesela G T A beş modpack. Hepsi var arkadaşlar. Dediğim gibi. Hepsi var. Teker teker e, yani bakabilirsiniz. Mesela benim adım G G altmış iki. iki. Evet, açtım mesela. Şimdi Modpacks'e geliyorsunuz. Modpacks'ten sonra bakın G T A beş. E, ben bunu indirecektim. H T oynuyor falan filan. Yogbox mesela ben bunu indirdim. Hexit var. Hexit tek Tekkit var. Ee, bu var. Bu nasıl bilmiyorum ama hiç oynamadım. Evet, bu da var. Gördüğünüz üzere buradan mesela G T A beş G T A bakın gördüğünüz üzere. Sonra ne diyeyim? Ee, ama ne oldu lan? Mesela oyun Out, Outlast. Ha dur. Ha. Out. Bu. Mesela bu da var. Uzayda. Ha dur. Dur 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 dur. Skyblock. Mesela Skyblock. Hop.
Evet. Heh, teknik. Buna basıyorsunuz. Evet. Bu da böyle. Teknik. Tekniğe bastıktan sonra böyle geliyor. Bunu indiriyorsunuz böyle bir şekilde. Ben bir deneyeyim. Evet, benim teknik Skyblock'um indirilsin. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, aşağıda verdiğim linkten de bunu indirebilirsiniz ya da aşağıda vereceğim linkten e, yapabilirsiniz. Bunu videonun en sonunda söyledim. Özür dilerim ama videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi gün, iyi günler arkadaşlar.